Anal estetik, anüsün doğal ve pürüzsüz yapısını bozan her türlü problemin giderilmesi amacıyla yapılan işlemdir. Geçirilen kazalar, bazı sağlık sorunları, tekrarlayan hemoroidler, kronik anal fissür ve doğum sonucunda anüs bölgesi yıpranabilir. Bölgede oluşan çatlaklar, fistül, siğiller ve hemoroidler bölgenin fizyolojik görünümünü bozarlar. Özellikle sağlık açısından da bir takım problemlere neden olurlar. Hemoroid, anal fissür, anal fistül, anal siğil ve anal apse konularında da bahsetmiştim. Aynı zamanda makat genişlemesi sorunu da anal estetik kapsamındadır ve gerekli durumlarda diğer anal estetik işlemlerle birlikte uygulanabilmektedir.